otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olacak
Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi Üyesi Eyüp Beşli, Mengen Belediye Başkanlığı'na talip, aynı zamanda iddialı.
Mengen'in sorunlarını bilen, Mengen'in sorunlarını çözebilecek kapasiteye sahibim. Halkımın desteğiyle, halkımla birlikte halkımın görüşlerini alarak çözemeyeceğim hiçbir iş yoktu. Yok. Bu inanca sahibim. otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimlerin ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Yerel seçimlere aylar kala Bolu'nun ilçelerinde belediye başkanlıkları için aday adaylıkları açıklanmaya devam ediyor. C H P Mengen İl Genel Meclisi Üyesi Eyüp Beşli de Mengen'den belediye başkanlığına aday adaylığına ilişkin Köroğlu T V mikrofonuna konuştu. Beşli ilçede huzurevi yaptırmak istediğini belirtti.
Mengen yaşlı bir nüfusa sahip. Mengen, e, Mengen'de bakıma muhtaç yaşlı insanlarımız var. Biz özel idarede Mengen'de bir yaşlı bakım evi yapılması konusunda bir önerge vermiştik. Önerge kabul edildi. Mengen'de yaşlı bakım evine ihtiyacı olduğu yönünde rapor hazırlandı. Ne yazık ki dört yıldan beri bu konuyla ilgili bir adım atılmadı. Evet, Mengen yaşlı bir nüfusa sahip. Mengen'de yaşlarımıza sahip çıkmak adına bir huzurevi yaptırmak için bu göreve talip oldum.
Aşçılık öğrencileri için eğitim yatırımı yapılması gerektiğine de dikkat çeken Beşli, verdikleri önergeden bahsetti.
Mengen aşçılık konusunda aşçılık eğitimi alan bin beş yüz civarında öğrencimiz var. Bu öğrencilerimizin eğitimi tamamlayabilmeleri adına Mengen'e bir otel, restoran yapılması ile ilgili özel idarede İl Genel Meclisi olarak bir önerge vermiştik. Eğitim Kültür Komisyonu geldi, çalışmasını yaptı. Yetkili kurum amirleri, amirleriyle görüştü. Yapmış olduğu görüşme neticesinde ihtiyaç olduğu rapora eklendi. Bununla da ilgili hiçbir çalışma yapılmadı.
Beşli, ilçenin sosyal alandaki imkanlarını artıracağını da belirtti.
Yaşlılarımızın Mengen'de hiçbir sosyal alanı yok. Mengen bir eğitim kenti. Gençlerimiz var. Bu gençlerimizin e, sosyal alanını genişletmemiz lazım. Sadece bu kafelerle olmamalı. Bizim Mengen'deki gençlerimiz kaç tanesi bir sinemaya, bir tiyatroya gidiyor? Gidemiyorlar. Ulaşım e, maliyetleri yüksek ve bunların sosyal alanlarını genişletmek için mutlaka Mengen'e bir tiyatro ve sinema salonu yapmamız gerekiyor. Bu çocuklarımız, gençlerimiz artık sinemaya küçük yaştan Tanışması lazım. Sinemaya gitmeyen çocuklarımız var. Tiyatro görmeyen çocuklarımız var.
Eyüp Beşli açıklamasının sonunda mevcut belediye başkanından daha iyi olacağının mesajını da verdi.
dokuz buçuk yıldan beri İl Genel Meclis üyesiyim. Belediye başkanımız da dokuz buçuk yıldan beri belediye başkanlığı görevi yapıyor. Ben belediye başkanımızın, mevcut belediye başkanımızın bu işi kötüye yapıyor diye algılanmasını istemiyorum. Ben bundan daha iyisini yapacağım diye aday adayı oldum. İddialı bir şekilde aday adayım.